Neye gülüyorsun?
Hiç, öylesine. La sen niye gülüyorsun?
Hiç. Öylesine. <laughs> Biz galiba biraz deliyiz seninle.
Vallahi benim adım Deli Tahir. Sen kendini düşün.
Ha, beni de kendine benzettin yani.
Yok, senin kanında varmış o. Bütün suç benim değil. Vedat'ın kafasına mermiyi sıktın. Sekiz on yılla yargılanıyorsun. Ha geldim burada oturdun gülüyorsun.
Çünkü güldürüyorsun.
Gül nefesim gül. Hep gül.
İçimi öyle umutla, inatla dolduruyorsun ki. Korkuya yer kalmıyor. Biz bugün seninle Vedat'ın en büyük silahını aldık elinden.
Neymiş o?
Korkutmak. Hani sen bana geçen gün demiştin ya, olmamış bir şey için korkma diye. İşte o andan beri o hep benim kafamın içinde dönüyor. Avukat beni kendince korkutmaya çalıştığında aklımda sadece senin söylediklerin vardı. Dedim ki kendime, nefes korkma. Kov şu kadını gitsin. Öyle de yaptım zaten. Bak şimdi seninle yan yanayız. Elini tutuyorum. Oğlumuzun son derslerinin çalmasını bekliyoruz. Ve ben hiç korkmuyorum.